Öncelikle akademi benim vizyonumu genişlemesini sağladı.
Kendimi geliştirdim Acadebi sayesinde.
Akademi zaten zirvedeydi. Dedik ki artık zirvenin sahibi geldi. Herkes zirveyi takip etmeye devam etsin.
Öncelikle akademiden önce ile akademiden sonra çok büyük bir farklar gördüm kendimde.
Türkiye'den bir dünya devi çıkarma inancıyla girdiğimiz bu yolda muhteşem başarılara hep birlikte imza attık.
Akademi nerede? Zirvede! Akademi nerede? Akademi nerede? Akademi geliyor!